Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyi oluyorum. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Başrollerinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yer aldığı fenomen dizi sezon finalinin ardından ekranlarda yerini aldı. Fox T V'nin sevilen dizisi yeni sezon ile de izleyicisinin ekran başına kitlemeye devam ediyor. Durum böyle olunca izleyicileri oyuncular yakında takip ediyor. Hande ve Kerem de büyük ilgi görüyor. Herkes ikiliden güzel haber beklerken gelen haberler kahroluyor. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.